Onun bir videosunu izlerken ben de ya karıştırdım ya bir şey oldu bilmiyorum. Bayağı şey demişim. Geliyor zaten, arada bir sohbet ediyoruz. Ee, abonem de zaten kendisi demişim. Yani bambaşka bir mevzuya gitmiş. Böyle bir videonun aralığında söylemişim. Bir sene iki sene önce. Sonra herhalde bu videoyu sen mi gördün? Ne oldu bilmiyorum. Bir şey olmuş. Ondan sonra saniye de açıklama yapmış yayında. Arkadaşlar ben Elraen'i tanımıyorum. Tanımıyorum. Abonesi de değilim değil mi? Öyle bir şey söylemişsin. <laughs> Ulan Instagram'da bir denk geldim. Dedim ben bayağı yalancı çıktım ya. Hani nasıl oldu böyle bir şey diye. Hatta bizimkileri sordum ya arkadaşlar. Ben orada neyi anlatmaya çalıştım? Harbi konuştuğum kişi saniye mi yoksa başka biri mi sanmışım? Error verdi birkaç kişi de. Anlamadık. Sonra saniye yazdım. Öyle konuştuk üstünden. Ne haber, nasılsın, iyisin?
İyiyim. Bu arada ilk defa şimdi konuşuyoruz sesli olarak gerçekten ben de.
Evet, ses kayıtlı konuştuk da ya, ya da senin sesinle konuştuk da.
Güzel. <chuckles> Aynen, canlı olarak ilk defa yani.
Evet, iyisin. Güzel olmuş video.
İyiyim, iyiyim, güzelim ya. Bu videoyu yaparken gerçekten akıl sağlığımı kaybettim. Çünkü Omegle'de yaklaşık otuz saate yakın kayıt aldım.
otuz saatte mi çıktı bu?
Gerçekten üç gün boyunca her gün bir, eee, yedi sekiz saate yakın kayıt almıştım. Bayağı bayağı uzun. Bir de bu videonun sadece yarısı.
Oy.
Bir de bunun farklı farklı beş farklı daha deney var. Ama video acayip uzun olacağı için, eee, beş dört tane deneyi çıkarttım.
Ne, ne, ne hissettin çekerken? Yani az önceki konuşmalarıma denk geldim bilmiyorum ama hani böyle biraz daralarak konuştum açıkçası. Ee, bilmiyorum senin video garip yani.
Ya, gerçekten
Sen hislerini bir anlatsana, çok merak ediyorum. Sen tecrübe ettin bunu.
ben zaten bu deneyleri hazırlarken nasıl tepki geleceğini tamamen biliyordum. Mesela o, eee, saçı olmayan adamı oraya koyduğumda nasıl tepki geleceğini bildiğim için zaten onu koydum.
Değil mi? Kestiriyordun.
Evet, zaten buradaki amacım videoda eleştiri yapmak değil. Sadece videoda olan bir şeyi gösterip size analizlerini sunup sizin bir şeyler çıkartmanızı sağlamaktı.
Çok mantıklı.
Umarım başarmışımdır zaten. Öyle rubrikleri falan da orada şey yaptım.
Yo Başar, yani şimdi insan ön yargılı olarak şuna giriyor önce. Ulan saniye bir video yapmış. Çok derin mesajlar da veriyor. Güzel şeyler de yapıyor. Kendi başına zaten videonun içeriğiyle bir şeyleri eleştiriyor. Ee, ben bunu gülmek için girdim. Hani genelde böyle Omegle serileri komik olur ya.
Yok, yok. Bu, bu komik video değil ya.
Ee, evet yani o öncesinde böyle izleyince birkaç yere gülüyorsun ama sonra böyle ufaktan benim bir modum düştü.
Bu evet.
<laughs> Böyle bir ne oluyor lan olduk.
<chuckles> Aynen. Ben zaten
Ee, sıkıntılı ya. Hı.
paylaşırken de söyledim, bu komedi videosu değil. Yani komik bir video değil, komik montaj da değil. Tamamen deneysel ya. Tamamen deneysel bir şekilde insanların bir şeyler çıkartabileceği bir sosyal deney diye düşündüm.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu işte atıyorum mesela bir kısım var. Maymuna benziyorsun diye. Hani tam zıt köşe yapmışsın ya, bu sefer güzel bir şey söylemeyelim de tatlı demeyelim de işte çirkinsin diyelim diye aslında insanların yaptığı şeyi sen bunu senaryolaştırıp fake videoyla sunmuşsun.
Hı hı.
O direkt basıp kaçanlar olmuştur illaki. Yani orada böyle üzülenler oldu falan, herkesin vicdanına dokundu ama oradaki mesajın şu aslında.
Evet, evet. Ben Yemin ediyorum.
Yüzünde nasıl bir üzüntü olduğunu, e, ne kadar aslında insanların buna taktığını göstermek istemişsin burada. Biraz acıtarak yapmışsın bunu.
Evet ve ben Bu görüntüleri alırken gerçekten gözümden yaş geldi ya. Ciddi söylüyorum, ben video koymadığım birçok insan var. Ben gerçekten üzüldüm ve yani bazılarını böyle gerçekten çok iç içim burkuldu ve mesela birisi eğer çok üzülürse, gerçekten modunun düştüğünü görürsem direkt orada video kesitini bırakıp direkt kameraya koyuyorum kendimi ve diyorum ki hani bu bir sosyal deneydi, gerçek değildi. Hani gerçekten böyle insanların dediklerini bu kadar şey yapma ve hani gerçekten iyi şey tipin kötü değil. Şey yapmaya çalışıyorum, hani mutlu etmeye çalıştım birçok kişiyi. Eee, ama birçoğu da direkt pat diye geçti mesela. Onu diyor ya, üzüldüğü gibi geçiyor mesela.
E, geçer.
Evet, onlara pek de mü müdahale edemedim ama üzüldüm yani gerçekten biraz.
Evet. Bu konuda böyle bir tepki alacağını düşünerek yaptın değil mi bunda? Senin kafan çalışıyor çünkü onu da düşünmüşsündür. Yani hep bizim konuştuğumuz şey var ya, sosyal deney adı altında insanları harap etmeyin. Yeter artık niyetinde böyle konuşanlar var ya, onu da illaki analizini yapmışsındır sen diye düşünüyorum. Yani kalkıp da duyar kastı bir şey söylemiyorum burada ama bu bir gerçek, yalan yok.
Evet, evet.
Yani bunun günde bin tane örneğini yaşıyoruz. Bizler de yaşıyoruz. Sen de yaşıyorsundur. Hepimiz yaşıyoruz. Az önceki konuşmam oydu zaten. Ee,
Güzel güzel bir konuşmaydı gerçekten.
yani izlediğin zaman yapmaman gereken şeyleri anlatan bir video olmuş. Yapılmaması gereken şeyleri hiçbir şey söylemeden anlatmış video aslında. Ee, o açıdan da güzel.
Evet, evet.
Yani hani bunu üç tane beş tane insan üzüldü. İnşallah onlar, o insanlar da bu arada bu videoyu izler de bunun bir, evet umarım denk gelirler.
Umarım denk gelirler ya.
Ee, ve bunun bir şaka olduğunu, şaka demeyeyim de bunun bir aslında deney olduğunu, deneyinde doğru bir kelime mi bilmiyorum ama hani bir proje olduğunu anlayıp şey yapmazlar. Gönül koymazlar umarım. Ama diğerleri kesinlikle çok üzücüydü ya.
Büyük ihtimalle.
Vallahi çok midem bulandı yani.
Yani evet, çekerken koymak koymak istemediğim hani
Sağ... Pardon sözünü kestim. Yok çok özür dilerim. Söyle sen söyle.
Ha, o kadar iğrenç şeyler vardı ki gerçekten video koysaydım video olmazdı büyük ihtimal. O yüzden çıkarttığım en az yirmi dakikalık görüntü falan var. Mesela bir tane deney var. Deney şöyle: Bir tane tesettürlü bir, eee, kadın var. Bir tane siyahi bir adam var ve bir tane de arkasında L G B T bayrağı olan bir insan var ve bu üçü de sadece "Selam."
Hı hı.
diyor. otuz saniye boyunca ekrana bakıyor bu üçü de. Mesela böyle bir deney vardı.
Ce- cevap bek...
Bunu koyamadım.
Ha, sadece bekliyorlar. Onu niye koyamadın?
"Selam." diyor. Çok uzun olacaktı video ve kesmem gerekiyordu mesela.
Hmm.
Onları koyamadım. Sonra birkaç tane farklı deneyler vardı. Onları da silmek zorunda kaldım falan. Biraz kırpmalı videoydu.
Evet. Sondaki adamın olayı ne? O kendi mi fark etti yoksa senin ekipten mi o?
O adam beş dakika boyunca harbiden, eee, baktı böyle konuştu filan. Sonra adam beş dakika sonra video bitiyor böyle karanlığa gidiyor video. Sonra karanlığa gittiğinde ben diyorum işte, eee, şey yapıyorum, işte, "Bu bir sosyal deneydi." dedim. O da "Böyle bir sosyal deneyin içinde olmaktan filan gurur duyuyorum." filan dedi. İzin istedim ondan filan. Öyle konuştuk. O yüzden dedi yani tanımıyordum normalde. Orada ben konuştuğum için onu dedi.
Hmm. Abinin konuşası varmış ya. Bayağı dertleşesi varmış yani.
Ee, evet bir de şey var, bu pedofili muhabbeti falan dönmüş.
Evet.
Ya o şikayet
Direkt s ya söyleyeyim yine kim olduğunu. Kim olduğunu değil de nasıl bir şey yaptığını söyleyeyim istiyorsanız.
ne yaptı?
Çum Yani mastürbasyon yapan birisi tabii ki var Omegle'de çok, eee, na hep her zaman gördüğümüz bir şey.
Anlatma anlatma, siktir et. Vallahi bak şimdi tadımız kaç.
Ya, çok iğrençti gerçekten yani.
Ya iğrenç yani, anladın mı? İğrenç, tüylerim diken diken oluyor ya. Vallahi tüylerim diken.
Bayağı bayağı iğrenç.
Yok arkadaşlar, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Yaşanmıyor böyle şeyler ya. Vallahi yaşanmıyor. Lanet olsun ya. Vallahi küfür edeceğim edemiyorum. Vallahi yani bilmiyorum ne diyeyim. Hani böyle habire anlat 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 dilinde tüy bitiyor muhabbeti var ya. Ne olacak bu gençlik, ne olacak? Analar babalar nasıl çocuklar yetiştiriyor, ne anlatıyorlar? Ne görüyor bu çocuklar da buna dönüşüyor, çok merak ediyorum. Ama hep de söylediğim bir şey var. Yani gerçekten beyin sizin, insanlığınız sizin, karakteriniz sizin, beden sizin, her şey size ait arkadaşlar. Bunu iyi yönde şekillendirin, bunu iyi yönde geliştirin. İyi olmak kötü bir şey değil abi. Kötü olmak kötü bir şey. Bu kadar basit bir şeyi de böyle üstüne basa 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 yapmayın arkadaşlar. Yeter artık ya. Çivimiz çıktı. Millet nerelerde, ne aşamalarda, ne hayatlar yaşıyor. Ee, biz neler yaşıyoruz. Yazık günah.
Evet. Üzücü bayağı.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor yayıncılık?
Ha, yayın, eee, iyi gidiyor. <chuckles> Video attım şimdi artık yayın açarım herhâlde arada filan.
Rahatım diyorsun artık, bir ay <laughs> içerik yapmam.
A, valla bir ay boyunca tatil yine. <chuckles> Yine.
Ya güzel bu arada, bu sürekli video atmaktansa böyle özenli bir şekilde, düzgün bir şekilde işte vermek istediğim mesajı da içine dahil ederek e, uzun aralıklarla video atmak daha değerli kılıyor. Yani istatistiksel anlamda bunu yorumlayamam ama e, çok daha anlamlı oluyor bence. Bekliyorsun çünkü. Güzel ama be- beklentiyi de arttırıyorsun ama.
Evet ama bu kadar İşte çok kötü bir şey ya. Bu kadar fazla kişi varken söyleyeyim.
Evet.
Arkadaşlar bak her videoda böyle ne bileyim bir beklenti artıyor gitgide. Ben kötü video yaparım ha. Ya <chuckles> yaparım.
<laughs> Arkadaşlar saniye kötü video yapar.
Sonra bozdu demeyin ha. Sonra boz bozdu falan demeyin bana.
Bence derler, derler bu arada, derler oğlum sen.
Derler bu arada, bayağı derler.
Beklentiyi yükselttiysen hep üstüne koyacaksın. O yüzden alttan başlaman lazım. Ama yok.
Çok çok baskı ya. Çok baskı var şu an o yüzden üstümde.
Var. Ya ama sam- o samimiyet güzel yani. Bir de harbiden şeyi hissediyorsun. Senin yaptığın içeriklerde ben ona çok değer veriyorum. Zekayı hissediyorsun. Ben seni böyle çok önceden biliyorsun, üç yıldır tanışıyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok da sohbet ediyoruz.
Evet, abonendim ben senin önceden, evet.
<laughs> Abonemdin benim beş aylık.
<chuckles>
Ondan sonra gerçekten videolarında o zeka fışkırıyor ve onu çok takdir ediyorum. Ee, umarım fayda sağlıyordur yani.
Çok teşekkür ederim.
Sadece troll mrol işte bu mesela TikTok videosunda da öyleydi. Yani insanlar görüyorsun salya sümük. Yani like alacağım diye, ünleneceğim diye, bir şeyleri böyle insanlar tarafından çok izleneceğim diye sapıtan, manyan, abuk subuk insanlar oluşuyor. Onun ne kadar değersiz bir şey olduğunu, aslında ne kadar kolay bir şey olduğunu E sen gösterdin burada insanlara. Eminim o videoyu izleyip de bu arada ulan ne kolaymış dur gireyim de bu taktikleri kullanarak biraz takipçi kasayım diyen insan da çok olmuştur. Bir yandan da yardımcı oldun herhalde.
Çok oldu ya.
Elraen yalancı çıkmış. Oğlum yalan malan söylemedim oğlum. Ne alaka? Niye böyle bir şeyin yalanını söyleyeyim?
<chuckles>
<laughs> Bo- boşluğuma geldi. Ya da ulan başka birini mi düşündüm? Yoksa saniye diye bir abonem mi var? Ona mı bağladım? Bir ben de hatırlamıyorum yani. İnan hatırlamıyorum.
Olabilir bu arada. Bence Saniye adında bir abonen vardı senin kesin. Ka- bir tane kadın abonen olabilir belki.
Olabilir.
O- ona demişsindir.
Çünkü şey diyemem yani. Hani tanımadığım bir insanı nasıl çıkıp da yayında ya tanıyoruz biz arkadaşız ya falan. Niye diyeyim? Aptal mıyım ben yani? Enteresan bir durum. Ben de onu sorguladım ve saniyeye yazdım zaten. Ama severim. Yani o ekip hep başından beri seviyorum. Saniye. <laughs> Saniyecim. Kardeşim sağ ol şey yapmayıp geldiğin için, anlattığın için.
Teşekkürler, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ee,
Teşekkürler güzel dileklerin için ve chat'e de çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için.
sana eyvallah. Teşekkür ederiz. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkürler. Hepinizi öpüyorum o zaman.
Arkandayız. Görüşürüz. Öpüyorum seni.
Görüşmek üzere, baybay.